<clears throat> CHP Bergama İlçe Başkanı İsmail Durmaz'la birlikteyiz. Başkanım, ben öncelikle şimdi devam eden bir <clears throat> İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir imza süreciniz var. Bunu ben zaman zaman sosyal medya hesaplarınızda da görüyorum. Mahallelerdesiniz. Nasıl gidiyor? O konuyla ilgili biraz bilgi alayım size.
Yani Cumhurbaşkanı adayımızın başına getirilen bu tür haksızlığı yapılacak olan ilk erken seçimde Cumhurbaşkanı olarak seçileceğini gördükleri için haksız yere gözaltına aldılar, delil uydurdular ve kendisini içeri attılar. Mal varlığına el koydular. Yani bu cumhuriyet ve demokrasiyle yönetilen bir ülkede yapılmaması gereken her şeyi bizim Cumhurbaşkanı adayımıza yaptılar. Biliyorsunuz 23 Mart'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı ön seçiminde de Ekrem İmamoğlu rekor bir oyla Cumhurbaşkanı tek aday olmasına rağmen Cumhurbaşkanı ön seçim adayı oldu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi Cumhurbaşkanı adayıdır. Bunu gören iktidar korktuğu için kendisini sahte deliller uydurarak terörle iltisaklandırmak istediler. İnsanların Saraçhane'de sokağa çıkıp genel başkan çağrısıyla sokağa dökülmesinden dolayı buna cesaret edip
Değil mi abi?
atayamadılar. Kayyum atayamadılar. Yoksa esas amaçları terörle iltisaklandırıp kayyum atamaktı. Bunda başarılı olamadılar. İşte bu şimdi de yıldırma, bezdirme politikasıyla uğraşıyorlar ama halk bunun sandıkta en güzel cevabını verdi. Şimdi de devam eden imza kampanyasında yoğun bir talep var. Biz köylerde, pazar yerlerinde, şehrin çeşitli noktalarında imza topluyoruz. Daha önceden de bahsettiğim gibi sadece Cumhuriyet Halk Partili olanlar değil, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyen vatandaş da bu konuda imza vererek destek olmaya çalışıyor. Ya bu imzalar gönül desteğini, yapılan haksızlıklara karşı birlik ve beraberlik içinde olmanın bir göstergesi olarak değerlendirilebilir. Çünkü bir resmiyette herhangi bir şeysi yok biliyorsunuz. Yani bu şekilde biz en kısa zamanda Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun çıkartılmasını istiyoruz. Ve buna da inanıyoruz.
Buna da inanıyorsunuz. Ön seçimden bu yana üye sayınızda artış devam ediyor mu? O süreç devam ediyor mu?
Tabii bizim yaklaşık olarak bu Cumhurbaşkanlığı ön seçimde oy kullanılması doğrultusunda üye olanların oy kullanılacağı söylenmişti. O yüzden büyük bir üye artışı sağlandı. Sonrasında da bu sandığa gelenler daha çok bizim Bergama'da 3450 civarında bir üyemiz var. 3100 kişi, 3100 üyemiz oy kullandı. Yaklaşık 20 bin küsür kişi de dayanışma sandığına birlik ve beraberlik için, yapılan haksızlığa karşı durmak için gelip oy kullandı. Bunların birçoğu da daha önce de bahsettiğim Cumhur İttifakı'na oy vermiş olan kişilerin de olması, yani ülkede demokrasinin bitmediği anlamında bizi umutlandıran güzel bir şey oldu. Yani yapılacak ilk erken ya da zamanda seçimde biz adayımız Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olacağını biliyoruz.
Evet. Peki şunu sormak isterim. <clears throat> Bergama Belediyesi bir yılını tamamladı Başkan Tanju Bey. Sizin bu konuda bir değerlendirmeniz var mı? Yani şu anlamda soruyorum. Nasıl geçti bir yıl sizin açınızdan değerlendirdiğinizde hem CHP'li bir belediye olarak hem de bir iktidarda olan CHP olarak sorarsam?
Yani yerelde belediyemiz üzerine düşen görevi, vazifeleri yapmaya çalıştı. Ama ben ilk önce şundan bahsetmek istiyorum ki bu geçtiğimiz 5 yıl içerisinde burada AK Partili bir belediye yönetimi ve yerelde bir iktidar vardı. Bu dönemde hiçbir zaman için tahsil edilmeyen SGK ve vergi borçları bu dönemde tahsil edilmeye başlandı. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere bakanın talimatıyla biliyorsunuz iktidar silkeleyin bunları dedi. Ve silkelemenin ötesinde yerle yeksan edip paspas etmeye çalışıyorlar Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri. Bu geçtiğimiz dönemdeki SGK ve vergi borçlarını tahsil etmek için ellerinden geleni yapıyorlar ve biliyorsunuz İller Bankası'ndan gelen paranın çok büyük bir kısmını kesiyorlar. Bu ay örneğin 15 milyon, 15,5 milyon para İller Bankası'ndan gelen para kesildi. Neden? Amaç hizmet etmeye bırakın, maaşları dahi ödeyemiyorlar desinler. Çünkü maaşları ödeyemeyen bir belediye nasıl hizmet yapacak? Bunlar daha henüz maaşları ödeyemiyor diye halk üzerinde bir algı yaratmak için bu şekilde devam ediyorlar. Kendileri geçtiğimiz, hani bunu yüzlerce kez söyledim. Geçtiğimiz dönemde satmadıkları hiçbir yer kalmadı. Ne arsa kaldı, ne tarla kaldı, ne bir şey kaldı. Yani yaptıkları her şey meydanda. Hatta ve hatta Otoyol açılışını bile geçtiğimiz dönemde Bergama Belediyesi'ne iltisaklandırmaya çalıştılar. Otoyolu bile biz yaptık demeye getirdiler. Çünkü kendileri iktidar ellerinde, güç ellerinde hiçbir kesinti olmadığı halde bir sürü arazi, tarla sattıkları halde bir para bolluğunun içerisinde hiçbir şey yapmamış olmalarına rağmen bu beceriksizliklerini şimdi bu dönemde bizim belediyemizin iktidar tarafından İller Bankası'ndan gelen maaş ödeme paralarını bile keserek beceriksiz duruma gösterme çalışmalarından anlamaktayız.
İller Bankası'na ne kadar bir para geliyor Bergama Belediyesi'ne aylık bir bilginiz var mı?
Yani aylık 22 milyon civarında bir para.
22 milyon civarında. Bunun 15 milyon mu dediniz?
Bu ay evet 15,5 milyon.
Yani 22 milyon gelen paranın bu ay
15,5 milyonunu kesmişler.
geriye bir şey kalmamış yani.
Yani maaşları ödeyemeyin siz diyorlar. Hizmet etmeyi bırakın diyorlar. Biliyorsunuz bizim meclis üyelerimizde geçtiğimiz meclislerde takip ediyorsanız açıklamalar yapıyorlar.
Ediyorum.
Geçen dönemin nasıl garabet bir dönem olduğunu görüyorsunuz, izliyorsunuz.
Onu da soracağım size. Bu denetim komisyonu raporunu siz de takip etmişsinizdir. Zaten bilginiz de vardır diye düşünüyorum. Buna bir yorumunuz var mı? Bu denetim komisyonu raporunda bir sürü tespitler var.
Şimdi bu denetim komisyonunda görevli olan arkadaşlarımız zaten gerekli ve yeterli açıklamayı yapıyorlar. Bunlar sosyal medyada da görebilirsiniz. Şimdi bu yapılan açıklamaların üzerine, bizim arkadaşlarımızın yaptığı açıklamaların üzerine ve bunların da sosyal medyada yayınlanmasının üzerine benim bir yorum yapmam yanlış.
Anladım.
Bizim arkadaşlarımız olanı biteni olduğu gibi net bir şekilde açıklıyorlar ve söyledikleri her şey doğrudur. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak meclis üyelerimizin söylediklerini ve yaptıklarının arkasındayız.
Bu geçtiğimiz Bergama Belediye Meclisi toplantısında bir belediye meclis üyeniz istifa etti diye biliyorum. Ya da bu konuda bir açıklamanız var mı?
Evet.
Yani değerlendirmeniz.
Şöyle, zaten arkadaşımız dönemin başından bu yana çok fazla meclise gelmeyip çok fazla grup toplantılarına katılmadığı için bunu muhalefetin meclis üyeleri de görüyordu. Gelmediğini biliyordu. O yüzden kendisi bu görevi yapamayacağını, yerine getiremeyeceğini bizim sorduğumuzda kabul etti. Biz de usulen madem görevinizi yerinize getirmiyorsanız bu işi bırakın, yerinize alttan Çalışkan, bu işi yapacak olan bir meclis üyemiz gelsin dedik. Bu şekilde oldu.
Bu isim belli mi şu an?
Tabii Mehmet Altıntaş geldi.
Mehmet Altıntaş.
Mehmet Altıntaş, İlçe Tarım Müdürlüğü'nden emekli, menkul değerlendirme uzmanı, ziraat mühendisi, donanımlı, bilgili, eğitimli bir arkadaşımız. Umuyorum meclisimize çok şey katacaktır. Kendisi tarım ve menkul kıymet değerlendirmesinde de her türlü bilgi ve donanıma sahip olduğu konularda da meclisimize destek olacaktır.
Cemil Tugay dünden beri Bergama'da, Ferizler Mahallesi'nde bir köy hayrına katıldı kendisi. Bugün de buradaydı. Nasıl geçti bu ziyaret? Sizin değerlendirmeniz neler?
Ya sağ olsun İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay sık sık sizin de bildiğiniz üzere Bergama'ya gelip ziyarette bulunuyor. Bu sadece Bergama özelinde değil, İzmir'in diğer ilçelerinde de aynı şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Kendisi dün program dahilinde Ferizler'deki köy hayrına katıldı. Sonrasında Bergama'da gerekli incelemelerde bulundu. Sahayı gezdi. Akşamında belediye meclis üyelerimizle birlikte toplantı yaptık. Meclis üyelerimizin taleplerini, dileklerini, önerilerini dinledi. Onlarla beraber oldu. Yemekten sonra kültür merkezindeki konsere katılım sağladı. Kısa bir sürede olsa. Sonrasında da bugün de BERKM'de Ticaret Odası'yla ve STK'larla birlikte bir güzel, verimli bir toplantı geçirdi. Belki katılmışsınızdır.
Evet.
Sonrasında da ilçe başkanlığımızı ziyaret etti. Burada örgütümüzle buluştu. Örgütümüzde, partimizde vatandaşımızın taleplerini dinledi. Sonrasında da bugün grup ve toplantısı olduğu için de İzmir'e geri dönüş sağladı.
Belirgin bir talep var mı? Ya da talepler mutlaka
Talep illaki olacak çünkü
şehir büyük.
şehir büyük, köy, coğrafya geniş, köy büyük, talep illaki olacaktır.
Evet.
Bundan daha normal bir şey yoktur.
Evet. Başka eklemek istediğiniz şeyler var mı? Bu arada Mart ayı sonu itibariyle bir yıl bitti. İkinci yıla, daha doğrusu artık ikinci yıla giriyoruz. Bununla birlikte bir yeni projeler, yeni şeyler olacak mı?
Tabii ki olacak. Bizim belediye başkanımız ve yönetimi bu dönemde çok sıkı bir borç ödedi. Yaklaşık 300 milyon civarında bir borç ödedi. Bundan sonraki dönemde de ne kadar imkansızlıklar olmasına rağmen yapılan Talep edilen projeleri, gündeme gelen konuları değerlendirip bunları İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde her ne kadar zor durumda da olsa desteğiyle birlikte birçok şeyi aşacaktır. Her ne kadar engellense, mobbing uygulansa, parası kesilse, maaşı ödenmesin, ödeyemesinler diye uğraşsalar başarılı olamayacaklar. Yani yapılacak zamanda ve ya da erken seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin adil bir şekilde iktidara gelip halka nasıl hizmet vereceğini o zaman göreceksiniz. İnsanlar ve halkın içinde kutuplaştırma ve ayrıştırmaya yol açmadan, insanları bölüp parçalamadan, hak, hukuk, adalet çerçevesi içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını göreceksiniz.
İller Bankası kesintisi biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi'nde de şu an yaşanan bir durum.
Evet.
Her ay yaşanıyor.
Evet, 4 milyara yakın parasını kesiyorlar.
Ve biz de her ay bunun haberini de yapıyoruz.
Evet.
Bu Büyükşehir'deki bu kesinti doğal olaraktan ilçelere yönelik olarak hizmetlerinde de bir sıkıntı yaratıyor mu? Yani yansıması oluyor mu bu konunun ilçelere?
İlla ki yansıması olur. Çok daha fazla <coughs> yapılması gereken işler varken bunların ancak bir kısmı yapılabilir. Ama bu gelip geçecektir. Bu dönemde, bu süreçte geçecek. Sonrasında yine devam edecektir hizmet.
Atlatılacak diyorsunuz.
Tabii. Yani bu zor süreç hep birlikte aşacağız.
Başka vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Özellikle Bergamalı'ya iletmek istediğiniz bir mesaj var mı? Benim bilmediğim başka bir duyurmak istediğiniz bir şey var mı?
Ya şunu söylemek istiyorum. Bergamalılar ya da Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlarımız bu süreçte yaklaşık 2017'den bu yana işçisi, memuru, emeklisi, çiftçisi, köylüsü, kentlisi, herkes zor bir süreçten geçiyor. Ülke yönetilemiyor. Herkes zor durumda. Bugün çarşıya çıkıp baktığınızda emekliler iş arayışında. Şurada yarım saat imza standında durdum az önce. En az 4-5 tane emekli bizim sigorta masrafımız giderimiz yok, bize göre bir iş yok mu diye soruyor. İnsanlar geçinebiliyor olsa bu şekilde iş aramazlar. Çiftçinin durumu zaten belli. Çiftçi batmış durumda. Bütün tarlası, traktörü, her şeyi ipotek altında, bankalara rehinli. Geçinemiyor. Ülkede üretim yok. Sanayisi ona keza. Yani şu anda hiç fark etmiyor. Memuru, amiri, polisi, askeri hiç kimse ülkede geçinemiyor.
Sıkıntı da eşitlendi mi diyorsunuz?
Yani herkes şu anda çok büyük geçim sıkıntısı. Çünkü Enflasyon aldı başını gitti. TL her geçen gün eriyor, erimekte. Paranın bir değeri kalmadı. Ya o yüzden üretim yapmak, üretim yapan zarar ediyor. Çünkü üretirsen batarsın durumuna gelindi şu anda. Yani her şeyin kolayına kaçılıyor. İthalat yapılıyor. İhracat durma noktasında.
Başkanım, sizinle ilk tanıştığım dönemde ben yanlış bilmiyorsam çiftçiydiniz, değil mi?
Evet, çiftçiyim, hala öyle.
Tarımı kısaca nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu an Bergamalı çiftçinin durumu nedir?
Ya çiftçi batmış vaziyette şu anda, ben size onu söyleyeyim. Çünkü <clears throat> örneğin geçtiğimiz yıl domates, biber ekenlerin başına gelenleri duymuşsunuzdur. Üretim yapmak adına domates, biber ekenler bir dönümde 50 bin TL'ye yakın zarar ettiler. Bazı arkadaşlarımızı gördük. Kimi 3 milyon, kimi 5 milyon civarında zarar etti. Bunun kötü tarafı da şöyle, zaten ellerinde parası olup da zarar etseler kardan zarar ettik derler. Bunlar çekmiş oldukları kredilerle, tarım kredilerden, Tariş'ten veyahut da özel şirkelerden, özel bankalardan aldıkları kredilerle bu işlerini çevirmeye çalışıyorlardı. Ürün para etmeyince, alan satan olmayınca çiftçi de haliyle battı. Bildiğiniz gibi iflas etti. Domates, biber hepsi tarlada kaldı. Çünkü şöyle düşünün, ona hemen hemen 5-6 ay boyunca yapılan masraf sadece işçi maliyeti tarladaki toplama hasatı karşılamadığı için adam ürününü tarlada bıraktı. Pamuk deseniz ona keza. Pamuk kaç yıldan bu yana aynı fiyatlar. Mazot, gübre baktığımız zaman girdi maliyetleri hemen hemen bir yıl öncesine göre 3 katına çıktı. Geçtiğimiz yıl örnek veriyorum, rakamlar farazi, mazot 20 liraysa şimdi 50 lira. Ama ürünün fiyatı yine aynı. Üretim maliyetleri çok yüksek. Yani bu sadece şeyde değil, çiftçide ya da köylüde değil, bu her yerde aynı. Sanayide de aynı, ticaret yapanda da aynı. Dışarı çıkıp gördüğünüzde görüyorsunuz ki insanlar perişan halde. Sadece ülkede %10'luk bir kaymak tabaka var. Hiçbir şeyden etkilenmeyen, milyon dolarları olan, rahat eden belirli bir kesim var. Ama geri kalanı halk. Halk şu an iktidarla arası kopmuş durumda. İnsanlar hiçbir şeyin yaşam zorluğunun ne kadar zor olduğunun farkına varmaya başladı. Ya bilmiyorum şu an için.
Peki. Teşekkür ederim. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya şu an yok.